Arkadaşlar merhaba. Yine bir video ile karşınızdayız ama bugün biraz farklı bir isimle karşınızdayız. Zekeriya Efiloğlu yazar. Kendisine sözü vermeden önce bir kitaptan bahsedeceğim size. Şu kitabı muhakkak görün ve mümkünse alın. Alırsanız pişman olmayacağınıza eminim. Şimdi size bu kitaptan bir dizi okuyacağım. Okuduktan sonra zaten siz de bana hak vereceksiniz ve bu kitaba ulaşmaya çalışacaksınız. Bakın hocam ne diyor? Kitabın ön sözünde, ön sözü demeyelim. Bu arkada yazan yere ne deniyor bilmiyorum ama arka kapak galiba. Arka kapakta kısmen ama ben size bunu daha uzun halini okuyacağım. Bakın ne diyor hocam. Bana sevgi dolu bir yürek gösterin. Size cennet işte orada diyeyim. Duyguların dibe vurduğunda sakın dökülme kıymetsiz bir yüreğin merhametine. Hemen seni anlamaz, hem dalgasını geçer hem de dedikodu yapar. Limana demirlemiş bir gemi gibi sus ve içine at yaşadıklarını. Sonra da Allah'ın makamına sığın. İnsanlar vicdansız bir şekilde tarumar ederken yüreğini seni yaratan, bin kez yanlış yapsan da hem gizleyecek hem de kabul edecek seni. Hadi bir yerlerden başla ve ayağa kalk. Yoksa kaybolup gideceksin. Fırtınalar bana ne yapar diye düşünme. Denemeden bunu bilemeyeceksin. Moralini yüksek tutar. Kendini yenileyerek adım adım ilerlersen kesinlikle zafere ulaşacaksın. Çünkü her zafer sefere niyet edenleri aşk ile beklemektedir. Kendinle yüzleşerek başlayabilirsin. Hataların, yanlışların, özür bekleyen kişiler, affedemediklerin, ihmal ettiğin sevdiklerin. Son defa onlarla yüzleş, onlara teşekkür et. Onlardan özür dile, sonra da kollarını sıva ve savaşmaya başla. Kendine inanmazsan kimse sana inanmayacak. Eğer yüreğinin gücünün farkına varamazsan, kimse sana sevginin gücünün tüm dünyayı kuşattığını anlatmayacak. Hayatta bir şeye sahip olmak için değil, ait olduğun şeylere ruhundan bir şey katmak için, bir şeyler katmak için yaşa. Unutma, sen çok özelsin. Allah'ın yarattığı en güzel varlıksın. Kendinin farkında ol ve hayat denilen sahneden rolünü hakkıyla yaparak ayrıl. Elimde duran kitap sizi öyle özel, öyle özel kılıyor ki arkadaşlar. Bir kez daha göstereyim. Sen çok özelsin derken hocam kimi kastetmiş bilmiyorum. Şimdi soracağım kendisine ama siz aslında kendiniz, bizzat kendiniz çok özelsiniz. Bunun farkına varmak aslında tüm mesele. Değil mi hocam?
Ne kadar güzel, o kadar güzel özetlediniz ki siz dinlerken tüylerim diken diken oldu. Dedim ki elhamdülillah. Yani faydalı bir söz, güzel bir bakış, tatlı bir tebessüm, insanı rahatlatan bir eylem içinde olduğu zaman, yani ona iyilik diyoruz totaliyle, insan bir bambaşka varlık haline geliyor. Niye insan çok özeldir? Sizin okuduğunuz bölümde de geçiyordu. İnsan eşrefi mahlukattır ya. Eğer siz yaratılmışların en şereflisi olarak Allah'ın size vermiş olduğu nimetler, Allah'ın size vermiş olduğu yetenek ve kabiliyetler, Allah'ın size vermiş olduğu donanımlardan habersiz bir ömür yaşarsanız, hani bizim kadim geleneğimizde güzel sözler vardır ya, ot gelir saman gidersiniz. Hatta ben onu şöyle tanımlamıştım. 20 yaşında ölürsünüz, biz sizi 80 yaşında mezara götürürüz, gömülmeyi beklersiniz. O yüzden sen çok özelsin derken, evet, affedemediklerin, içinde biriktirdiklerin, seni yoranlar, hayatını zindana çevirenler, seni dibe itenler, seni itibarsızlaştıranlar, seni yok sayanlar, seni adam yerine bile koymayanlar, sözünün hiçbir şekilde anlam ifade etmediği, duygularının tavrumar edildiği. Evet, hayatın içinde yaşıyorsun. Ama aslında bu az önce söylediklerimin hepsinin sınırına ve hududuna karar veren insanın kendisi. Yani sen eğer nedir o tarumar edilmeye açık bir alan bırakırsan insanlar vicdansız ve merhametsiz bir şekilde maalesef orayı tarumar etmekten çekinmezler. O yüzden hani Allah'ın vermiş olduğu potansiyelin farkına var. Yüreğinin gücünün, aklının muazzamlığının ve ruhunun enginliğini hisset. Allah'ın sana vermiş olduğu cüz'i iradeyle çık hayat sahnesine, rolünü sen oyna. Çünkü insanların vicdanına bırakırsan insanlar innel insane li rabbihi lekenüt der ya ayette. Ayette diyor ki insan diyor Rabbine karşı pek nankördür. Ben de dedim ki Rabbine ve peygamberine nankörlük edenler sana bonkörlük etmeyecek herhalde. Ha, o zaman ne yapacaksın? Bir, önce can. Önce sen. Çünkü sen çok özelsin. O özelliğini hissetmeye başladığın an etrafındaki her şey senin onlara vermiş olduğun cevaba, eyleme, davranışa, faaliyete göre zaten şekil alacaklar. Ama sen eğer güdümlü bir bomba gibi ya da onların etrafından ayrılmayan bir varlık gibi hareketine devam edersen maalesef hayatın içinde hiçbir zaman aktif özne olamazsın. Pasif bir nesne olarak ömür boyu mutsuz bir şekilde hem kendini hem de etrafındaki insanları mutsuz bir şekilde devam edersin. Yani sen çok özelsinden bu kadar çok şeyi nasıl çıkarttım? İnsan yaratılmışların en şereflisidir diye girmiştik ya.
Hı hı, evet.
Evet.
Ki yani Allah bu yakıştırmayı bize yapmış ama bu yakıştırmanın yanına da şunu koymuş. Yaratılmışların en aşağılığı, esfel-i safil.
Evet.
Onu koymuş. Dolayısıyla bu iki sınırı hissederek hani sen hangi rolü oynamak istiyorsan, kendini hangi yerde görmek istiyorsan oraya ait olarak gereğini yap. Ondan sonra sabırla yoluna devam et ve bekle. Kimden? Allah'tan. Bekle, o sana Hızır'ı da gönderecek, Hazır'ı da gönderecek, huzuru da gönderecek, sana yardımcılar da gönderecek. Yani sen potansiyelini hayata yansıtmaya başladığın andan itibaren etrafındaki birçok olayın, birçok eşyanın, birçok figürün seninle beraber ama senin için şekillendiğini göreceksin. Yani anlatmak istediğim biraz da oydu.
Hocam kitabın şimdi içindekiler kısmına bakınca zaten ister istemez benim yüzümde bir tebessüm. Kendimi iyi hissetmeye başlıyorum.
Evet.
Aslında sizin bir de
Kendine bir iyilik yap, evet.
kendine bir iyilik yaptığı bir kitabınız daha var.
Evet.
Onun gibi ama bu biraz daha farklı. Buna bakarken ön sözünde bir de şöyle bir not var. Onu da okumak istiyorum müsaadenizle.
Evet.
Taze bir umut ısmarladım yüreğime. Taze bir başlangıç. Bir serçenin gözyaşları kadar sahici, bir kırlangıç aceleciği kadar kıymetli. Kelebeklerin ayaklarından öptüm, beklemeye başladım. Beni kurtaracak efendimi. Birden nehirde yansıyan yüzüme baktım, utandım. Burada neyi kastettiniz? Ben buraya takıldım. Çünkü özür dilerim, birden nehirde yansıyan yüzüme baktım, utandım. Niye utandı?
Şimdi insanoğlu ömrü boyunca hep bir kurtarıcı bekliyor.
Ya da niye utandınız?
Birisi gelecek, elinde Hazreti Musa'nın asası olacak, kendine dokunacak, kendi birden değişecek. Bir de son zamanlarda biliyorsunuz geleneğimizde Mehdi bekleme anlayışı. Mehdi gelecek, dünyayı düzeltecek.
Evet.
Peki senin hiçbir sorumluluğun yok mu yani?
Bütün videolarımda bunu anlatmaya çalışıyorum hocam.
Evet. Senin tamam birisi gelsin seni kurtarsın. Efendim Hazreti Musa'nın asası dokunsun ya da birisi muska yazsın sana ya da birisi sihirli bir cümle söylesin ya da kahve falından bir şey çıksın.
Evet.
Ya hayat bu kadar ucuz ve basit değil. Yani eğer sen şimdi bir kırlangıç aceleciliği kadar kıymetli derken kırlangıçların ömrü 6 aydır. Onunla ilgili çok güzel de bir hikaye var. Şimdi orada kelebeklerin ayaklarından öpmek. Kelebekler ayaklarıyla tad alırlar. Yani oradaki yazılan her bir mısranın kendine özel bir anlamı var. En sonunda yani hani o narsizmin çıkış noktası vardır ya.
Hı hı.
Narsizmin çıkış noktasında işte suda yansıyan yüzüne bakmış, kendine aşık olmaya başlamış. Öyle bir aşk ki bu her zaman oraya gider kendini izlemeye başlarmış. Ama öyle bir hale gelmiş ki artık oradan ayrılamaz vaziyete gelmiş. Orada ölmüş. Öldüğü yerde artık etleri kemikleri çürümüş. Oradan nergis çiçeği çıkmış. Yani narsizm, yani oradaki yüzüne bir bak. Kendinden utan. Yani dünyayı değiştirecek olan da. Ama önce kendini değiştirdikten sonra dünyayı değiştirecek olan da hani Bizim amacımız diyor Seyyid Kutup, bu dünyayı değiştirmek için önce kendimizi değiştirmektir. Ben de dedim ki Zekeriya Efiloğlu olarak bizim amacımız evet bu dünyada temizlik işçiliğine soyunmak için önce evimizin önünü temizlemek. Yani önce iç bir arınmayı, özündeki arınmayı gerçekleştir. Ondan sonra Bismillah de, kolları sıva ve devam et. Çünkü orada o sensin, o aşık olduğun, o hayranlık duyduğun ya da çok gıptayla baktığın dışarıdaki insanlar değil seni değiştirecek olanlar. Ya da herhangi bir faaliyet, olay, eylem, ölüm veya hiçbir şey değil. Sensin. Kendini değiştirmek için hamle yap, başla. Yani utan kendinden, kimseden bir şey bekleme. Anlatmak istediğim oydu.
Peki her şartta mutlu olmak. Söylemesi kolay bir söz değil mi bu? Uygulamaya geçince nasıl başaracağız?
Ne kadar zor değil mi? Kulağa da hoş geliyor.
Kulağa hoş geliyor ama.
Şimdi her şartta mutlu olmak şöyle. Bunu da şöyle açıklıyor.
Şimdi hocam şöyle söyleyeyim.
Evet.
Şimdi gençler özellikle aşık olmuş, sevdiği kişi onu sevmiyor. Şimdi bu nasıl mutlu olsun mesela?
Niye seviyor o zaman? Soru çok basit.
Evet.
Şimdi sevdiğin kişi seni sevmiyor. Sen niye seviyorsun? Derdin ne? <laughs> Amacın ne yani? Ne yapmaya çalışıyorsun? Şimdi her sorunun çok güzel cevabı var. Bakın, her şartta mutlu olmak nedir? Çok basit. Şimdi çok hızlı bir zamanda yaşıyoruz değil mi? Hız çağı ve haz çağında.
Evet, asrımız böyle.
Hızlıyız. Hızlıyız. Hızımıza yetişilmiyor. Haz çağında tüketiyoruz ama hiçbir şeyden mutlu olmuyoruz. Doğru mu? Hız çağı ve haz çağı.
Doğrudur hocam.
Bu çağda insanoğlu çok rahat bir sosyal medyadaki çok basit bir paylaşım yüzünden de mutsuz olabilir. Gerçekten kendini çok derinden hisseden, sabahtan akşama kadar dünya kadar olayla da karşı karşıya kalabilir ve muhatap olabilir. Şimdi bundan kaçış var mı?
Yok.
Bundan kaçış yok. Bunu bir kere kabul edeceğiz öncelikle. Böyle bir hayatta yaşıyoruz. Biz durağan bir hayat değil. Geçmiş 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 300 yıl, 500 yıl öncekini konuşmuyoruz. Peki bu çağda bununla karşılaşacağımızı bilen insanın yapması gereken şu değil midir? Evet, bunlar zaten var olacak. Biz bugün her şeyi çözsek bile 2 saat sonra, şu an mutluyuz ya, 2 saat sonra mutsuz olmamamızın bir garantisi yok. Böyle bir hayatta yaşıyoruz. Veya hemen bitince bir telefon alıp mutsuz olmamız için sebepler çok. Ben diyorum ki insana, bakın her şartta mutlu olmak şudur. Sıkıntılar, problemler, dertler, aşk acısı, sordunuz ya, aşk acısı, her türlü problem adı neyse. Ya insan için var zaten. Bunlar olacak. Ama eğer bu duyguları yönetebilir vaziyette isen, ki duyguların gelişimiyle alakalı uzun uzun konuşur anlatırım. Müsait bir zaman olursa yine bunu kitaplarımda anlatıyorum. Eğer yönetebilir vaziyetteysen, yabancılar kriz deyince akıllarına ne geliyor? Fırsat geliyor değil mi?
Evet.
İşte bu problemlerin hepsi de aslında onun mutlu olması için bir sebep. Yani Uzun soluklu olmasın. Evet, etkilen. Evet, yaşa. Evet, hisset. Evet, o duyguları o an nedir o? Dozajında ifrat veya tefrit yaşa. Sıkıntı yok. Ama sürekli olarak içinde atıp tutarak, sürekli olarak efendim o duygularla yaşamaya çalışırsan bu senin hayatını alt üst edecek bir sebep bir kere. Düşünsene, sürekli mutlusun. Böyle bir şey mümkün mü? Ya da sürekli mutsuzsun. Veya sürekli agresifsin. Sürekli huzursuzsun. Sürekli kavgacısın. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir dünyada yaşanmaz. Evet, sinirlen, o an geçsin, yoluna devam et. Efendim başkasında bir günde mi bitiyor? Sen de bir saatte bitsin. Veya 3 günde mi bitiyor? Bir günde bitsin. Bir ay mı sürüyor? Sürmesin, çünkü o depresyon belirtisidir. Yani duyguları dozajında yaşa, her an mutlu olabileceğin sebepleri gör. Neden? Çünkü öyle bir dünyada yaşıyoruz ki Emrah Bey. Yani dünyanın %80'i 1 doların altında yaşamaya çalışıyor. Dünyada her gece 1 milyon insan yatağına aç geliyor.
Maalesef evet.
Şu an konuşma yaptığımız anda 30 kişi koleradan öldü. Covid'den ölenlerin ben şehit olduğunu düşünüyorum da haddi hesabı yok amelleri düzgünse.
Hocam dün Q videomda bahsettim, sözünüzü kestim.
Şimdi bu evet.
Bu rakamı da dün öğrendim, çok üzüldüm. Her 5 saniyede bir çocuk sadece Afrika kıtasında açlıktan ölüyor.
Evet.
Korkunç bir rakam.
Bir günde 1000 kişi ölüyor yani.
Çok büyük rakam.
15 koleradan 15 kişi şu an konuşma yaptık, öldü gitti.
Öldük.
Yani şimdi şunu anlatmak istiyorum. Buzdolabında yiyecek bir şey var mı sabahleyin kahvaltıya? Zeytin peyniri var mı? Dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi. Efendim şey mi geldi? Doğalgaz faturası mı geldi? Demek ki onu ödeyecek kadar bir gelirim var. Efendim sabahleyin işe kalkmak çok mu zor geldi? Demek ki bir işim var. Efendim arkadaşın aradı yine öfledin pöfledin mi? Demek ki sesini duyacağım bir arkadaşım var. Bakın bakış açısı. Şimdi her sabah kalktın, baktın dışarıda yağmur yağıyor. Demek ki sen tabiat olaylarının üst düzey yaşandığı bir yerde yaşıyorsun. Bakış açısına bakar mısınız?
Müthiş.
Yani her şartta ve ortamda mesela ayakların ağrıyana kadar dolaştın. Demek ki Türkiye'deki %11 engelli insandan biri değilsin.
Böyle bakabilmek zaten mesele.
Şimdi bakış her şartta mutlu olmak nedir? Mutlu olmak çok fazla şeye Emrah Bey sahip olmak değil. Çok az şeye ihtiyaç duymaktır. Şimdi siz çok fazla şeye ihtiyaç duyar hale getirirseniz kendinizi mutlu olamazsınız. Yani var olan Allah'ın vermiş olduğu o şeylerle. Ha, bu şu da değildir ha. Ya bununla mutlu oldun, fazlasını iste. Bu değildir. Bu da bir de böyle anlaşılıyor hemen. Böyle deyince. Hayır. Sen hem ölmeyecekmiş gibi öteki, bu dünya için yarın ölecekmiş gibi öteki. Bu bizim felsefemiz. Evet. Ama çok fazla şeye ihtiyaç duymak, hırslar, egolar, tatminsizlik, hiçbir şeyden mutlu olmamak. Bunlar eğer senin dünyanda sürekli yer eden felsefeler haline gelmişse elbette sen mutsuz olursun. Ama benim dediğim gibi bakarsan ya elhamdülillah canım bedenim sağ, çok şükür bir işimiz var. Çoluğumuz, çocuğumuz, arkadaşlarımız var. Elhamdülillah kendimize yetecek kadar da bir gelirimiz var. Biz de mücadele ediyoruz. Bakın vücut ona uygun, hemen rahatlıyorsunuz biliyor musun? Bu cümleleri kurun, rahatlıyorsun. Ama üf Ya o bu hal hemen bakın vücut ne hale geliyor. Yani beyin sizin verdiğiniz komutlarla o şekli alıyor zaten.
Hı hı.
O yüzden hani her şartta mutlu olmak diye soru.
Evet.
İnsan isterse dünya üzerinde yaşanan birçok şeyi şöyle evinin köşesinde her gün 20 dakika 30 dakika tahayyül ederek iç muhasebe ve murakebe yaparak düşünürse yaşadıklarını o gün içinde dünyada ben mutsuz olacağını tahmin etmiyorum yani. Her an mutlu olabilir yani.